Herkese yeniden merhaba. Biliyorsunuz bir seriye başladık. 2022'nin en özel kitapları ya da başka bir tabirle 2022'nin yıldızları. Serinin ilk videosu yayınlandı. Teşekkür ederim. Sevdiniz, izliyorsunuz. İzlemeye lütfen devam edin. O klasik kitaplara aitti. 2022 yılı için her aya bir tane kitap düşecek önerilerdi. 12 tane kitap, klasik kitaplar ama önermiştim. Şimdi ikinci videoya sıra geldi. Bu şekilde devam edeceğiz. Bilim kurgular olacak, işte Türk klasikleri olacak, çağdaş Türk yazarları olacak, öyküler olacak. Pek çok konu, pek çok başlık, önemli başlık, okuma serüvenimizi ilgilendiren başlık üzerine 12 kitaplık videolar çekmek istiyorum. 2022'ye hazırlık videolar. Çünkü 2022 yılı bizim için önemli bir yıl, zor bir yıl. Hem pandemi var, devam ediyor, bir stres içerisindeyiz. Hem de kitapların müthiş fiyat artışları bizi biraz sıkıntıya sokmuş durumda. O yüzden kitap alışverişlerini yaparken de bu liste belki işinize yarayacak ve gereksiz yere kitap almaktan kurtulunca kitap fiyatları otomatik düşmüş olacak. Nasıl mı olacak? Şöyle olacak. Her alışverişimizde bir iki tane pişman olduğumuz kitaba rastlıyoruz. Eğer 10-12 kitaplık bir alışveriş yapmışsak. İşte o iki kitabı liste dışına çıkarabilirsek yaklaşık olarak sevdiğimiz ve istediğimiz kitaplarda %20'lik bir indirimi kendi kendimize sağlamış oluruz. Hem onun için hem de aklınıza gelir, belki okumak istersiniz diye önemli bulduğum kitapları işte bu seride listeler halinde videolar yapmak istiyorum. Hatta yaptım birincisini, kanalda izleyebilirsiniz. Bundan önceki video ve ikincisi de şimdi geliyor. İşte o kitaplar. İkinci listeyi şöyle düşündüm. Türk edebiyatını ikiye ayırayım dedim. Bir tanesi klasikler, ikincisi çağdaşlar. Klasik derken böyle 100 sene, 200 sene, 500 sene önce değil. Ama yakın zamanda da olsa klasikleşmiş, herkesin önem verdiği yazarların önemli kitaplarını 2022 yılındaki okuma listeme eklemek istediğim için onları bir sıraya koydum. Bazılarını ikinci defa okuyacağım. Bazılarını ilk defa okuyacağım. Bazılarını hala niye okumadım diye kendi kendime sorup cevap bulamıyorum. Bu videoda Türk Edebiyatı'nın kült romanlarını, 12 tane önemli yazarını ele alacağız ve onların birer kitabını hep birlikte konuşacağız. Fakat bu videodaki yazarların sadece önerdiğim kitabı değil elbette. Diğer yazdıkları her şeyde okunmaya değer ve keyifli okunacak kitaplar. İsterseniz hemen şimdi hayatta olmamasına rağmen eserleriyle, nefesiyle, soluğuyla ve anlattıklarıyla bizimle birlikte olmaya devam eden o 12 yazarı görmeye başlayalım. İlk yazarım Yaşar Kemal.
Onun Bir Ada serisini çok beğendim. Az bilinen bir kitap. Onu tekrar hatırlatmak istiyorum. Videoları da var, kanalda bakabilirsiniz. Gerçekten gizli kalmış, saklı kalmış bir inci gibi. Ama onun bir de çok bilinen, çok okunan fakat hala yeterince okunmamış bir kitabı var. İnce Mehmet serisi. O seriyi de okumak istiyorum. Ben İnce Mehmet'i kütüphaneme hali hazırda almış değilim. O yüzden 2022 yılı içerisinde İnce Mehmet'i kütüphaneme koymayı düşünüyorum. Şöyle başlama ihtimalim de var. İnce Mehmet'in birinci ve ikinci kitabını kütüphaneden alıp başlamak. Çünkü kütüphanelerin hepsinde neredeyse İnce Mehmet serisi var. Sonra devam ederken İnce Mehmet'in tamamını satın alıp kütüphanemde Yaşar Kemal rafına şöyle güzelce yerleştirmek istiyorum. Türk Edebiyatı'nın önemli yazarlarının klasikleşmiş kitapları videosunun ikincisine sıra geldi. Hemen göstereyim size. Orhan Kemal'in Cemile'sini size gösteriyorum ama Orhan Kemal'den ne bulunursa okunacak yazarlardan Orhan Kemal. Cemile de üçlü bir seri, Baba Evi var. Bir tane daha var serinin üçüncü kitabı. Bu seride oldukça güzel, keyifli ve Orhan Kemal'in o çağlayan gibi akan anlatım tarzını, güzelliğini bize yansıtan kitaplardı. Yaşam mücadelesiyle çok genç yaşta tanışan Orhan Kemal, yüreğinde iz bırakan her şeyi edebiyata aktardı. Yaşadıkları, tanık olup gözlemledikleri, kalemin ucunda bir öyküye, bir romana, bir oyuna dönüştü. Hatta bir şiire dönüştü. Son derece yalın bir dille ama usta bir ressamın fırçasıyla çizer gibi anlattı hayatı. Kesinlikle aynı fikirdeyim. Cemile'de Orhan Kemal'in hayatından satırlara taşan bir roman. Arka planında 1934 Adana'sındaki yoksul bir işçi mahallesinin ve işçilerin ekmek parası için verdikleri mücadelenin anlatıldığı güzel boşnak kızı işçi Cemile ile 24 lira 95 kuruş aylığa mahkum katip Necati'nin aşk öyküsü. Belki hala okumadıysanız, çünkü Orhan Kemal'in çok bilinen eserlerinden olmasına rağmen bence çok okunanlardan değil. Onun için öneriyorum. Arkadan gelen yazarı seveceksiniz. Nihat Sırrı Örik. Ne yazık ki unutulmaya yüz tutmuş bir yazarımız ama Türk Edebiyatı'nın önemli kalemlerinden. Onun Kıskanmak isimli eserini seçtim. Nihat Sırrı Örik'in başka eserlerini de okuyabileceğinizi, hatta bu videodaki tüm yazarların diğer eserlerinin de çok güzel olduğunu eklemek istiyorum. Kıskanmak son 20 yılın genç okurlarının yalnızca Sultan Hamit Düşerken adlı yapıtıyla tanıdığı çok önemli bir yazarımızın insan derinliğine iyiden iyiye eğilmiş bir yapıtı.
Kıskanma kavramının arkasını enine boyuna inceleyen bir romanla karşı karşıyayız. Kıskanma deyince zaten zamansız bir kavram. Bugün etrafımıza şöyle bir gözünüzü çevirin bakın. Kıskanmakla ilgili pek çok yıkımı göreceksiniz. Hayır, galiba yanlış söyledim. Etrafınızı, gözünüzü çevirip etrafınıza filan bakmayın. İçinize doğru çevirin gözünüzü. Kıskançlığınızın nelere yol açtığını, en azından başkalarına zarar vermese bile sizi nasıl kemirip yediğini anlamak için çok çok düşünmeniz gerekmeyecek. Bir klasik Mehmet Rauf, Eylül. Eylül için sanıyorum ki çok söz söylemeye gerek yok. Mehmet Rauf'un en iyi kitaplarından. Doğrusu Mehmet Rauf'un başka kitaplarını da okudum. Bazılarını çok sevmedim ben. Ama Mehmet Rauf da Türk Edebiyatı'nın önemli kalemlerinden, Eylül önemli kitaplarından. Eylül mutlu bir evlilik sürmesine karşın eşi Süreyya Bey'e arkadaşı Necip Bey ile gizli bir aşk yaşayan Suat Hanım'ın çıkmazlarını dönemine göre oldukça derin ve ayrıntılı bir şekilde anlatan psikolojik yaklaşımlar yer alıyor. Psikolojik romanın öncülerinden Mehmet Rauf, Eylül unutulmaması gereken yazarlardan. Yine unutulmaması gereken bir yazar, televizyonda dizileriyle bir dönem çok eski, yani ben bile hayal meyal hatırlıyorum. Şimdi ise kaybolup gitmek üzere. Türk Edebiyatı'nın değerlerini böyle çabucak elersek, böyle çabucak vazgeçersek tutunacağımız şeyler azalır. O yüzden hiç unutmamamız ve okuma listelerimize muhakkak koymamız, pek çok kitabıyla da çok severek okuyacağımız bir yazara geldi sıra. Ve Tarık Buğra'yı bunun dışında tutsaydım eğer beni kınayabilirdiniz. Onun İbiş'in Rüyası diye çok harika bir romanını, bende de çok eski bir baskısı varmış. Üçüncü baskı. 1978 yılında basılmış Kervan Kitapçılık Tesislerinde. Kervan Yayınları diye bir yayın evi bile kalmadı sanıyorum. Bilmiyorum. Yani ben epey zamandan beri yayın evleriyle ilgileniyorum. Kitap aldığım için bakıyorum. Ama Kervan Yayınları yani benim hatırladığım kadar popüler ya da benim çok kitaplarla ilgilenmem uzun yıllardan beri gerçekleşmesine rağmen bildiğim bir yayın evi değil. İbiş bir aslında Tülüat Tiyatrosu karakteri. İbiş'ten birinci sayfasının ilk satırlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Heyecanınızı çok artıracağına eminim. Gün zehir gibi geçmiş, unutulan zamanların karnı deşilmiş, göğsü yarılmıştı. Kalp, ciğer, bağırsak ne varsa ortaya dökülmüş, Nahit deliye dönmüştü.
Nuran Tiyatrosu'nun göremediği şeyler olmuş, Nahit Bey adam kovmuştu. Hem de en eski, en yakın arkadaşını ve bütün bunların neden olduğunu, hatta ne olduğunu hiç kimse bilmeyecekti. Herkes yalnız başına ölecektir derler. Sanki yaşayışlar paylaşılabilirmiş, paylaşılıyorlarmış gibi. Bir piyesten mi hatırlıyordu ne? Zaman geçer ve insan harcadığı zamanda yalnız kalır. Lafa bakar mısınız? Zaman geçer ve insan yaşadığı zamanda yalnız kalır. İbiş'in Rüyası okumaya değer kitaplardan. Hak ettiği yerde değil ama sevincim şudur ki hatırlanıyor, biliniyor, seviliyor ve okunuyor. Daha çok okunması gerektiğini düşünüyorum. Fatih Harbiyesi, 9. Hariciye Koğuşu çok bilinen, sevilen kitaplarından, okunması gereken kitaplardan ama ben daha az bilinen bir kitabıyla 2022'yi taçlandıranlar listesine koymak istedim yazarı. Peyami Safa'dan bahsediyorum. Matmazel Noralia'nın Koltuğu isimli eserinden. Çok farklı bir eser. Gerçekten derin tahlilleri olan, çok böyle su gibi akan bir kitap demiyorum. Ama içine girdiğinizde okuduğunuzda pişman olmayacağınız, zorlandığınız için kendinize kahretmeyeceğiniz bir roman diyorum. Karşılaştığı bir takım olağanüstü olayları benimsediği materyalist ve pozitivist felsefelerle açıklayamayan şüphe, tereddüt ve bunalımlar içinde hırpalanan bir gencin çevresindeki bazı kişilerin telkinleri ve açıklamaları ile bunalımdan kurtulup huzura kavuşmasının hikayesi. Keşke birisi de bizim için söylese, değil mi?
Telkinlerimiz sayesinde bunalımdan kurtuldu, huzura kavuştu.
Huzura kavuşmak çok uzak bir hayal. Ama yine de biz hayatı seviyoruz. Hayatın içinde iyi ki kitaplar var diyoruz. Çünkü bir film izlerken ve ya da nitelikli bir kitap, daha da doğrusu o. İçinde sayfaların arasında kaybolurken günlük sıradan dertlerimizin bizi nasıl kemirdiğini, karınca gibi bizi nasıl çekiştirdiğini, hani karınca bir buğdayı tutar, çekiştire çekiştire kendisinden daha büyük bir buğdayı yuvasına götürmeye çalışır ya, işte biz de dertlerimizi bir karınca gibi bizden daha büyük bir hale getiriyoruz. Onu çekiştire çekiştire beynimizde bir yere sokmaya çalışıyoruz. Duygusal dünyamız mahvoluyor, kalbimiz kırılıyor. Huzura erişmek için bazı şeyler var. Ama bunların içerisinde kişisel gelişim gerçekten de yok. Matmazel Noralia'nın koltuğunu 2022'nin yıldızları arasına siz de koyacak mısınız? Ya da Peyami Safa'dan bir 2022 kitabınız var mı şimdiden işaretlediğiniz, kafanızda evet bunu okuyacağım dediğiniz, yoruma yazarsanız hepimiz onu da öğrenmiş oluruz. Cumhuriyet döneminin önemli yazarlarından bir tanesi. Sesi Anadolu'nun sesi, tınısı fevkalade hoşumuza giden edebiyatımızın usta kalemlerinden biri. İşte göstereyim hemen size. Ama pek çoğumuz için ne yazık ki görünce hemen tanıyacağımız yazarlardan ya da onların arasında birisi olmaktan çıkmış durumda. Bu da çok üzücü. Refik Halit Karay'dan bahsediyorum. Onun Kadınlar Tekkesi diye bir kitabı var. Hiç bilinmiyor diyebilirim. Yani çok az biliniyor. Fakat ben ne zaman Refik Halit Karay deseler, evet memleket hikayeleri de güzel ama Kadınlar Tekkesi tam parmak basılacak bir yara. Hani din istismarcıları var ya, onlarla ilgili bir hikaye. Onlar ve etrafında gözleri kapalı ona inananların, özellikle kadınların acayip bir trajedisi var romanın içerisinde. Çok beğeneceksiniz. İçiniz acıyarak, bazen de yani trajikomik diyoruz ya, bazen de o duygulara kapılarak okuyacaksınız. Refik Halit Karay'ın hayatı da oldukça debdebeli, yani cerbezeli bir hayatı var. Bazı siyasi temayülleri dolayısıyla ülkeyi terk etmek zorunda kalmış, yargılanmış, vatan haini ilan edilmiş, sonra geri dönmüş. Yani pek çok şey başından geçmiş. Ama aydın olmanın bir kuralı da o değil mi? Dünyanın her yerindeki aydınlara bakın, rahat duramıyorlar. İçlerinde insanlıkla ilgili söylemek istedikleri sözler var ve o sözleri geri bırakamadıkları için hani dönemin erki, güçlü iktidarı tarafından bazen haklı bazen haksız tekdire uğruyorlar. Refik Halit Karay da siyasi tarafı ağır, hayatın içerisinde ağırlıkla yer almış bir yazar. Ama bu onu okumamamız için asla sebep değil. Yakın zamanda kaybettiğimiz önemli bir yazar. Onun Ölmeye Yatmak diye bir kitabı var. Çok güzeldir. Yani sadece ismi için bile alıp kütüphaneye koyup, kütüphanenin en görünür yerine koyup, karşısına geçip her gece yatmadan önce görüşürüz. Belki yarın seni göremem çünkü ölmeye yatmak üzere yatağıma doğru gidiyorum demek isterim. Çok isim içimi çok çeker ama onun başka bir romanı var. 3-5 kişi. Adalet Ağaoğlu'nun siyasi romanlarından bir tanesi. Adalet Ağaoğlu da bizim önemli yazarlarımızdan. Yani artık klasikleşmiş bir yazar bana göre. Çok klasikleşmesi için evet, hayatını kaybetmesinin üzerinden yüzlerce yıl falan geçmemiş. Ama yazdıkları, direnci, söyledikleri ve o edebi tınısı onu Türk Edebiyatı'nın önemlileri arasına sokuyor. Edebiyat tarihinde birçok kitap gözlerin bağlandığı bir günde doğmuş, iyi görülememiştir. 3-5 kişi de bunlardan biri. Evet, yayıncı da Oğlak Yayınlarından çıkan nüshası bu. Böyle bir sitemle başlamış kitaba. Hemen kitabın ön kapağının kulağında bir tanıtım var.
İlk basımı 1984'te yapılan 3-5 kişi Ağaoğlu'nun tartışmalara yol açan kitapları arasında. Kendinden başka her yana çekilme bakımından belki de birinci sıraya oturan romandır. Bazı yazarlar güncel siyasal açıdan okuyarak asıl romanı kişiler, mekanlar arasında göndermelerle okumayı gerekçeye bıraktılar. Bazıları yazın düzeyinde bir tarih ve toplum çözümlemesi olarak özgünlüğü ve gücünü hiç yitirmeyecek bir yapıt dediler. 3-5 kişi için. Az önce dönemiyle uzlaşamayan Refik Halit Karay'ı da söylemiştik. O biraz daha eskilerde, bu bize daha yakın bir dönemde yaşamış bir yazar. Öyle. Edebiyat suya sabuna dokunmadan yapılamıyor. 3-5 kişiyi okumanızı tavsiye ederim. Bu kitapta oldukça eski baskılarından bir tanesi ama şimdi vardır diye düşünüyorum. 1995. Yani ilk çıktığındaki birinci baskısı değil ama 95'ten bu zamana da epey zaman geçmiş diyebiliriz. İşin içinde klasikler olunca tabii benim kitaplarım da <laughs> klasikleşmiş kitaplar. Bunların bir kısmını kendim aldım ama hepsini tabii ki o tarihlerde kendimin alma şansı yok. Bir dönem bu pandemiden önce kitap mezatları vardı. İstanbul'da özellikle Fatih'te yapılan bir kitap mezatına her hafta perşembe günleri gitmek için o günün gelmesini iple çekerdik. Saat 18 olduğunda başlardı. Kitaplar öyle pahalı satılmazdı. Oldukça önemli kitaplar da o mezatlarda çıkardı. İşte onlardan aldığımız kitaplar da aslında kütüphanemizi çok zenginleştirmiş. İşte 2022'ye kendisi hayatta yok ama eseriyle damga vuracağını düşündüğüm klasikleşmiş yazarlarımızdan bir tanesi. Halit Ziya Uşaklıgil, Son Kuşak isimli eseri ya da Nesli Ahir. Evet, biz Nesli Ahir'deniz. Hatta onun yazdığı dönemde son kuşak diye yazdıklarından da daha sonra gelen kuşağız. Kitabı İnkılap Kitabevi basmış. Şemsettin Kutlu basıma hazırlamak üzere düzenlemiş. Yani birazcık daha sadeleştirmiş diyebiliriz belki de. 1990 yılında yayınlanmış. Şöyle göstereyim. Bu nüshasını bulamazsınız ama kitabı bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü İnkılap kitapların arkasında duran ve baskılarını yapan bir yayın evi. Şöyle göstereyim. Kapak ne kadar sade değil mi? Ama insanın içini şöyle bir merakla doldurmuyor gibi de değil. Yakın zamanda yine kaybettiğimiz, yakın derken artık tabii bizim için yakın her gün uzaklaşıyor. Yine de Necati Cumalı'yı unutamayız. Onun Zeliş diye bir serisi var. O seriyi getirdim ben.
Edebiyatın evet her dalında eser vermiş birisi Necati Cumalı ve önemli. Türk sanatının önde gelen isimlerinden. Tütün Zamanı genel adı altında düşündüğü üçlünün ilk romanı Zeliş. Tütün Zamanı'nın ikinci ve üçüncü romanları da var. Cumhuriyet Kitaplar'dan çıkmış. Bilmiyorum hala Cumhuriyet Gazetesi yayınlıyor mu? Kitap yayınlamaya devam ediyor mu? Ama yakın zamana kadar, yakın zaman dediğim son 10 yıl önceye kadar kitap fuarlarında bile Cumhuriyet Yayınları'nın standlarını görüyorduk. Sizinle konuşurken ben bir arada kaç baskısı diye baktım. 31. baskıymış elimde olan. 2013'ün Eylül'ünde çıkmış. Zeliş önemli bir roman. Daha doğrusu Tütün Zamanı üçlemesinin ilk kitabı. Ve 2022'de bu video olmasaydı yani galiba hani yanlış kimse anlamasın ama hatırlanmayacak kitaplardan birisi olacaktı diye düşünüyorum. Zeliş'i okuyanlar varsa lütfen yoruma yazsınlar. Ya da yok canım öyle şey olur mu? Benim Necati Cumalı ile ilgili özellikle Tütün Zamanı serisiyle ilgili planlarım arasında listemde vardı. Öyleyse eğer çok sevinirim. Yani bu anlamda yalanlanmak benim için gurur vesilesi olur. Ümit ederim ki unutmayacağımız yazarlar arasında kalır. Son iki. Bir tanesi son zamanlarda gerçekten hak ettiği değeri almış gibi görünüyor. Umarım ki uzun soluklu olur. Çünkü onun her kitabı güzel. Sabahattin Ali. Ben 2022'nin yıldızlar arasında Kuyucaklı Yusuf'u koydum. Okumuştum ama Yusuf'un acayip hikayesini bir daha okumayı 2022 yılında zaman kaybı olarak görmüyorum. Lütfen bu videonun bu kısmını ileriye doğru almayın. Çünkü size Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf romanının ilk satırlarını okumak istiyorum. Eğer bu satırlardan sonra kitabı okumadınız ve hala okumayı düşünmüyorsanız da bir şey diyemem. 1903 senesi sonbaharında ve yağmurlu bir gecede Aydın'ın Nazilli kazasına yakın Kuyucak köyünü eşkıyalar bastılar ve bir karı kocayı öldürdüler. Kaza kaymakamı Selahattin Bey, müddei umumi ile doktoru yanına alarak ertesi günü tahkikata bizzat gitti. Jandarma kumandanı izinli olduğu için yanlarında bir başçavuş ve 3 jandarma neferi vardı. Orada neler neler oluyor. Yusuf'u buluyorlar. Kaymakamın bir oğlu yok. O yüzden onu alıyor. Sonra ailenin içerisine katıyor. Bunlar çok başında olduğu için rahatlıkla söyleyebiliyorum. Ve sonra ama yürek burkan bir hikayeyle karşı karşıyayız. Aşk, ızdırap, karşılıksız aşk, Ardından bambaşka aşkın tezahürleri ve hayatı paramparça eden müthiş ayrıntılar var kitapta. Bakıyorsunuz, diyorsunuz ki böyle şeyler de var mıymış? Son olarak da yine büyük bir yazarın bir kitabını ben bu listeye aldım. 12. kitap ama tabii böyle bir sıralamam yok. Yani Kemal Tahir 12. sırada diyemem. Benim için birinci sıralarda önemli yazarlardan bir tanesidir. Onun Karılar Koğuşu diye bir kitabı var. Meşhur, bilinen bir kitabı. 2022 listesine onu koydum. Kemal Tahir ölümünden sonra yayınlanan romanı Karılar Koğuşu'nda Malatya cezaevi deneyimlerini, İkinci Dünya Savaşı yıllarının Türkiye'sini anlatmak için kullanır. Çok şanslıyız. Ya da Kemal Tahir pek şanslı değilmiş. Bu kitabı biz gördük, o görememiş. Ama olsun. İçinde Kemal Tahir'in ruhu var. O yüzden Karılar Koğuşu hem kolay okunan, keyifli bir kitaptır. Hem de dönemi çok iyi anlatan ve bir grup insanlık vazifesini ya da bir grup insanın yaşadıklarını, bir grup insanlık hali diyelim en doğrusu o, çok güzel bir şekilde bize sunan bir romandır. 2022'yi taçlandıracak romanların arasına da kesinlikle girer. Uzun sözün kısası benim 12'm bu. Siz bunun içerisinden elbette bazılarını okumuş olacaksınız ya da bazılarını gözünüz kesmeyecek. Bazılarını aa iyi ki bu videoyu izlemişim diyerek listelerinize ekleyeceksiniz ve bu video, yani Türk klasiklerinin yer aldığı ikinci videoyu da 2022'nin yıldızları arasında kaydetmiş bulunuyoruz. Lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayınız ve videoları kitap sever dostlarınıza, arkadaşlarınıza tavsiye ediniz. Çünkü kitapların arasında bulunduğumuz ve sadece kitapları konuştuğumuz özel bir yer burası. İyi okumalar.